Çelik ailesi makineleri 8 yaşındaki oğulları Coşkun için almış.
Tabii ki de tekstil sevgisi çok fazla olduğundan dolayı her şey kontrolümüzün altında olacak.
Peki rüyalarına giriyor muydu?
Hem de ne?
Hiç farkında değilsiniz ama Coşkun'un gözleri o kadar şey ki neredeyse ağlayacak. Çok mu istiyordun Coşkun?
Evet.
Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsın.
Tekstil tutkusu mu bu?
Beni en çok çeken makinenin iplik bittiğinde çıkardığı bu ses. Bu ses sanki benim de.